Sevgili izleyicilerimiz, hani bazen soruyorsunuz ya bu hafta sonu nereye gidelim, Karaman'da neresi var ki görülecek diye. Gerçekten şu an bulunduğumuz yeri görenler bu cümleleri ediyorlarsa utanmalılar. Çünkü Karaman'a bu kadar kısa mesafede böylesine muhteşem bir mağarayı bulmak buradan başka imkansız zaten.
İmkansız. Belki Türkiye genelinde de imkansız diyebilirim.
Değil mi? Evet. Sevgili izleyicilerimiz, İncesu Mağarası'ndayız. Karaman'ımızın Güzide Köyü, Taşkale Köyü içerisinde bulunan İncesu Mağarası'ndayız. Ve yaklaşık 1 kilometre kadar yürüyüş yapabileceğiniz, buradaki muhteşem güzellikleri seyredebileceğiniz, harika sarkıtları, dikitleri, efendim geniş tırların dönebileceği kadar büyük arenaları görebileceğiniz, su havuzlarını görebileceğiniz yegane mağaralardan bir tanesindeyiz.
Evet, en büyük özelliklerinden birisi de ben yaklaşık emekli olup geleli 2013'te geldim. O zaman bu ışıklandırma sistemi falan yapılıyordu. En büyük özelliği yazın kışın bu mağaranın içerisindeki sıcaklığın 16 derece gibi stabil bir durumda bulunması. Ayrıca yerden bu doğal oluşan, kendiliğinden oluşan havuzlar içerisindeki suyun bazen çekilip bazen kısmen de olsa sürekli bir miktarı kalıyor ki belki de bu içerideki sıcaklığı stabil halde tutabiliyor. Bunun ön kısımdaki bazı bölümlerde daha önceleri biz obruk şeklinde kullanıyorduk. Hayvancılığın olduğu zaman, makinalı tarımın olmadığı zamanlarda, ulaşım imkanı az olduğu zaman peynirlerimizi oralarda muhafaza ediyorduk ve son derece de kaliteli peynirlerimiz vardı öncelikle muhafazasından dolayı ama şu anda yine de köyümüzün bütün ürünleri aynı şekilde kaliteli. Burası astıma, bronşite iyi geldiği söylenen bir mağaramız. 1650 metresine kadar ulaşılmış ve gezilebilir bir konumda, ancak ışıklandırma ve tam bakım anlamında 1050 metrelik bölümü gelen ziyaretçilerimize açık. Çok iyi korunması gereken bir yer olduğu bilincini de oluşturmamız gerekiyor. Birlikte gezerken gördük bazı yerlere işte sevgilisinin ismini kazımak gibi ya da işte başka şekilde sigara izmaritleri atma gibi.
Sigara izmaritini atmışlar mesela.
Halbuki bu tip yerlerde bir santimetre karesinin oluşumu, milyonlarca yıl alan oluşumu tarihi bir zenginlik olarak muhafaza etmek gerekirken ya koparmak ya da bu şekilde tahrif etmek suretiyle kendi kültürümüze ve kendi öz kaynaklarımıza zarar verdiğimizin bilincinde olmamız gerekiyor. Elbette bunu yapanlarda da ben çok kasıt aramıyorum. Belki bilinçsizlikle yapılabiliyor. Belki bunun bir santimetre karesinin milyonlarca yılda oluştuğu bilincinde olsa bu hareketi yapmaz.
Evet.
İçeride sigara içmez. Çevresini temiz tutar ve bir dahaki geldiğinde de kendi torunlarına, çocuklarına temiz bir yer bırakma şansı olur.
Temiz durur. Evet. Mehmet Bey, şimdi haftanın her günü, özellikle hafta sonları insanlar geldiği zaman burayı gezebiliyorlar mı şu anda?
Tabii burada sürekli görevlimiz var. Zaman zaman ufak tefek aksamalar olsa da gelen misafirlerimizin mutlaka bu noktalara ulaşması için köy muhtarı olarak bizzat ben söz veriyorum. Daha önceki arkadaşlar da aynı gayreti gösterdiler.
Ama şimdi İl Özel İdaremiz ek görevliler de buraya görevlendirildiği için o anlamda birazcık daha elimiz rahatladı. Elimizden geldiğince misafirlerimize bu hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Yalnız tek bir eksiğimiz var. Bu vesileyle aracılık etmiş olalım. Ben İl Özel İdare Müdürlüğümüze de bunu yazılı bildirdik. Oradaki görevlilerimiz de mutlaka biliyor. Yılda 300-400 bin arabanın geldiğinden bahsediliyor. Nihayetinde Karaman'ın merkezine yapılan yatırımla buranın Taşkale köyümüze yapılan yatırım arasında bir fark yok. Çünkü buraya ziyarete gelen insanlar birçok ihtiyaçlarını merkezden görüyorlar. Bu şekilde bürokratik olarak böyle düşünürsek Turizm Bakanlığımıza ödenek talebinde bulunmuş. Turizm Bakanlığımız o ödeneğimizi serbest bırakır da bu yolu daha kullanışlı hale getirirse bu sayı kat be kat artacağına ve bu buranın tanıtımının %100 değişeceğine inanıyoruz. Biz bu gayret içindeyiz.
Kesinlikle.
İnşallah ilgililere bu sesimiz duyulur diyorum.
İnşallah Sayın Valimiz izliyor bizi. Kendisine buraya yapılan hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. Ciddi bir çalışma var.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Ama yolumuz yok. Yolumuzun da yapılmasını istirham ediyoruz.
İnşallah evet, Sayın Valimizin de köyümüzün değişimi anlamında, kültürel anlamda, görsel anlamda bazı gayretler içinde olduğunu görüyoruz. Ben henüz yüz yüze tanışma fırsatı bulmadım ama illa Atatürk de diyor ya, beni görmek demek yüzümü görmek demek değil, fikirlerimi anlıyorsanız beni görmüşsünüz demektir diye.
Evet.
Biz de insanların çalışmalarından düşüncelerini az çok anlayabiliyoruz. Sayın Valimizin de bu anlamda gayretli olduğuna inanıyorum ben. Biz de elimizden gelen gayreti gösterip inşallah bu beldemizi Karaman adına tescilli bir yer haline getirmeye çalışacağız. Bizim gayretimiz bu.
İnşallah teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, Karaman Taşkale'de bulunan İncesu Mağarası'nın 600. metresinden selamlarımızı iletiyoruz ve biz yürümeye devam ediyoruz.